Erçal Otomotiv'den herkese merhaba. Bugün araç tanıtımımızda iki bin on yedi model on sekiz kırk beş Mercedes Actros'lar var. Araçlardan adetli olarak mevcut. Araçlarımız otomatik vites olup manuel kullanıma da uygundur. Araçlarımızda Euro altının normları gereği hem şerit takip hem de otomatik fren sistemi mevcuttur. Uluslararası çalışmış araçlarımız midilli aks figürasyonuna sahiptir. Araçlarımız üç yüz bin kilometre bandındadır.